Bugün kuzenim, minicik kuzenim ile birlikte tek tek Valorant oynayalım dedik. Ben çocuk kendi kafasını Valorant'la bozmuş bir çocuk. Hani kazamız mübarek olsun diyorum. Abi çok gerginim şu an ya. Bir de 13'e 0 yeniyormuşum. Harbiden var ya, Guinness Rekorlar kitabına gireriz arkadaşlar. Ananı satayım. Spike almayı unutmuşum. Kapı kırılabiliyormuş ama kafa da kırılıyor arkadaşlar. Bunu hiç düşünmediniz mi ya? Abi yine almamışım Spike'ı. Bu kadar şans bir arada olamaz. Bugün gerçekten... Abi Spike almamışım. Ananı satayım. Aa! Şu an aklıma şey geliyor. Biliyordum böyle olacağını.
Biliyordum böyle olacağını.
Bende kalp var ya. Yapmayın ya. Ben biliyorum o pazara gitti diyorum. Çok samimi söylüyorum. Belki şu an tek ile alabilirim arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir YouTube videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomun konusu ise bugün kuzenim, minicik kuzenim ile birlikte tek tek Valorant oynayalım dedik. Hani oynayalım dedik de şöyle söyleyeyim arkadaşlar size kısaca. Abi oynayalım, benle de bir video çeker misin ve benzeri bir şey söyledi. Ben de bu isteğini gerçekleştirdim ve şu an olacakları hiç bilmiyorum. Gerçekten kendisi de çok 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 iyi oynuyor arkadaşlar. Hani ilk defa oynuyoruz şu an, bakalım ne olacak ve çok konuşmadan videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık. Şu an ne olacaklarını falan hiç bilmiyorum. Arkadaşlar gerçekten çocuk kendi kafasını Valorant'la bozmuş bir çocuk. Hani kazamız mübarek olsun diyorum. Videoya başlamadan önce de lütfen kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve her şeyden önemlisi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi başlayalım o zaman Yusuf.
İsa bu arada ben kendime güveniyorum.
Kendine güveniyor musun?
Evet.
Bravo sana. Kendine güvenmen güzel bir şey. Abi çok gerginim şu an ya. Aşırı çok gerginim hem de. Kurduk bakalım, hadi kazamız mübarek olsun. Neredesin Yusuf? Gelsene hadi.
Geliyorum. Bakacağım. Kim yeniyor, kim kaybediyor. Allah.
Çok iyi bir oyundu.
Ya.
Ya. <laughs> Hadi öldüm mü ben?
Biliyordum öyle bir şey.
Ben ölmedim. Çok iyi. Umarım. Bir de 13'e 0 yeniyormuşum. Harbiden var ya, Guinness Rekorlar kitabına gireriz arkadaşlar.
Biraz zor insan.
Efendim? Ne oldu Yusuf?
Zor.
<laughs> Zor. Susun arkadaşlar, geliyor. Bir tekli gider mi buna? Vallahi gider. Ha, ne dersiniz? Bence gider arkadaşlar. Bir tekli gider vallahi. Abi şimdi tekliyle gider deyip de arkadan gelelim dedik. Ya abi ya, tekliyle öldürecektim ama olmadı ki bu ya. Bu olmadı arkadaşlar gerçekten. Bu arkadaşlar bu eli 13'e 0 alabilir miyiz? Hani şu an videonun başında direkt videoyu durdurup video yorumlar kısmına belirtin. 13'e 0 alabilirsin veya alamazsın diye yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben 13'e 0 alacağıma inanıyorum şahsen arkadaşlar. Ha belki o konuşamadım ya ben yine. Bugün belki yine Spike'ı kurarken ben hani belki kurtaramayabilirim Spike'ı. Sıra ona da geçecek yani arkadaşlar. Burada değil. Dal. Dal burada değil. Şu kapıyı ilk önce bir kapatalım arkadaşlar. Spike'ımızı kuralım arkadaşlar. Ya abi ben iyice peltek oldum ya. Ben böyle bir şey olamaz. Ben iyice peltek oldum ya. Gelsin. Hatta saklanmayalım bence ya. Direkt bekleyelim ya. 13'e 0 alacağız arkadaşlar. Hani biraz ses kasmamız lazım onun için.
Hadi, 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 hadi. Ya abi ben var ya inanıyorum ya. 13'e 0 alacağımı inanıyorum. Öldüm ama kendi şımarıklığımdan öldüm arkadaşlar. Hani tek dile gidersem adama olacağı bu. Zaten çocuk kendi kafasını Valorant'la bozmuş. Hani o çocuğa da tek dile gidilmez be aga ya. Kusura bakma da hani İsa iyice şımardım bence. Bundan sonraki ellerde daha şımarmak yok arkadaşlar. Direkt tak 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 alıp ilerliyoruz. Evet, sabırsızlanıyorum. Şimdi fake atalım o çocuğa. O çocuğa, kuzenime. Ya minicik ama arkadaşlar gerçekten çok tatlı birisi ya. Ben şu B'den gireyim en iyisi. Ses gelmiyor. Devam. Go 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 go. Ya. Şuraya Spike'ı kuralım. Ananı satayım. Spike almayı unutmuşum. Aa. Spike almayı unutmuşum arkadaşlar. Abi ben nasıl bir şeyim ya. Böyle bir şey olamaz. Yemin ederim böyle bir şey hani görünmemiştir. Bu sefer o zaman A'ya gidelim. 50 saniye kaldı ya. Şuradan şu kapıyı yine kapatalım. Her zaman olduğu gibi. Şu Skype'da da koruya. Spike'ı da kurduk arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi bekleyelim. Ama artık yani... Aa, kapı kırılabiliyormuş. Kapı kırılabiliyormuş. Kapı kırılabiliyormuş ama kafa da kırılıyor arkadaşlar. Bunu hiç düşünmediniz mi ya? Ama hani biliyorsunuz yani kafalar da kırılabiliyor, kapı da kırılabiliyor. <laughs> Ben çok iyi inanıyorum ki bu eli 13'e 0 alacağım. Ha, şu an yorumlarda yazarsınız belki de abi istersen gel benimle veya kardeşim gel benimle bir vs at diye. İnanın karşıdaki çocuk da çok profesyonel arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın. Çok samimi söylüyorum. Hani hatta ben maçın başında korkmuştum yani. Açık ve net söylüyorum ki çocuk gerçekten kafasını Valorant'la bozmuş bir çocuk.
Ben şuraya bir Spike'ımı kurayım. Abi yine almamışım Spike'ı. Aa! Çıldıracağız, tutturacağız. Böyle bir şey olamaz gerçekten arkadaşlar. Hani 2 oldu, bu üçüncüde artık intihar ederim yani. Abi Spike'ı almamak nedir ya? Bu nedir ya? Şuradan bir ultiyi basalım. Ultiyi bastık mı? Şuradan da Spike'ı kuralım. Bak abi ulti yetmeyecek ya. Uf. Saniseyle kaybettim ya. Ulti yetmedi ya. Of. Şuradan şöyle de bir şey yapalım. Şu kapıyı da açalım. Şuraya da gelelim. Hatta şuraya gelelim. Şöyle şurada pusalım arkadaşlar. Nereden gelecek acaba? Çok çok merak ediyorum. Patlayacak bu. Bu harbi patlayacak. Abi bu kadar şans bir arada olamaz. Bugün gerçekten dünyanın en iyi şanslı insanı olabilirim arkadaşlar. Çok samimi söylüyorum. 3'tür oraya kuruyorum. En sonunda var ya, patates olacağım harbi. Hadi kuralım ve... Abi Spike almamışım. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ama yeter ya. Abi benim aklım nerede ben bilmiyorum ben. Oyundaki heyecana mı kapıldım, korkuya mı kapıldım anlamadım ama ben... Abi karşıma çıktı. Böyle bir şey olamaz ya. Bir an var ya kalbim... <laughs> Hani kalp krizi geçiriyordum bir an yani. Bak bu sefer aldım değil mi? Aldım yani, eminim. Bir anda böyle karşıma çıkması beni çok ama çok korkuttu. Çünkü arkadaşlar hani sıkıntı. Gerçekten bak yanlış anlamayın.
Şuradan girelim. O da arkamda. Ben şuraya şunu bir kurayım arkadaşlar. Aa, kıramadım. Kuramadım, şaka gibi. Ananı satayım. Aa!
Biliyordum böyle olacağını.
Aa! Aa! Nereden geldi? Ya biliyordum böyle olacağını ya. Abi böyle olacağını biliyordum ya. Direkt şu an aklıma şey geliyor. Biliyordum böyle olacağını.
Biliyordum böyle olacağını.
Hani hıyar yiyen çocuk, tabletinden hıyar çıkan çocuk vardı ya. Tabletinden hıyar çıkan arkadaşlar, o kadar heyecanlandım ya. Vallahi. Of ya, germeyin beni ya. Ben yemin ederim var ya. Neyse arkadaşlar, 13'e 1 yeneriz. 13'e 1. Yani o da olur. Bir de şimdi oyunun sonunda el dönüyormuş. Oturup ağlarım vallahi. Of be. Abi bir anda karşıma çıkmayın. Vallahi korkuyorum. Bende kalp var ya. Yapmayın ya. Yani çıkacaksanız ultiyi aldık değil mi? Aldık ultiyi. <laughs> Abi bir de çocuk da uyanık. Hani ses kasmadan yürüyor. Anlatabiliyor muyum? Şöyle yürüyor yani. Hiç ses çıkmıyor yani. İnsan bir adım sesi falan belli eder. Buradan geliyor mu? Gelmiyor. Devam. Bu kesin diğer tarafta. Abi biz yine şuraya şöyle kuralım. Buradan şöyle bekleyelim. Karşı tarafı sadece bekleyelim. Şöyle, hatta şöyle bir şey yapalım. Şuradan bir ulti kullanalım. Şöyle piyasaya çıkalım. Bak. Kesin pazara gitti. Kesin pazara gitti bak. Bak çok iyi biliyorum. Ben biliyorum, ben biliyorum. O pazara gitti diyorum. Ama bomba patlayacak ve ben de pazara gideceğim. Ama patlamadı. Ultiyi aldık değil mi? <laughs> Abi bugün var ya, gerçekten dünyanın en şanslı insanlarından birisi olabilirim bence.
Şimdi de ortadan gitmeyi düşünüyorum. Ortadan gideceğim şimdi. Arkadaşlar bu oyunda ses kasmak çok ama çok önemli. Bu kesin A'da. Ben şuraya bir ultimi kurayım abi. Ben şuraya bir ultimi kurayım abi. Şuraya da çıkayım. Şurada bekleyeyim şöyle. Bak. Çok samimi söylüyorum. Belki şu an tek ile alabilirim arkadaşlar. Çok ama çok samimi söylüyorum. Belki de ölebilirim hatta. Şu an risk alacağım. Şöyle teklim de bu. Burada karşıma çıkmıştı. Yüreğime indi. Ama şu an burada değil. Kurduk mu ultimizi arkadaşlar? Şimdi devam edelim. Şimdi bu buradan gelecek.
Oh my god. 100 yılın vuruşu. 100 yılın vuruşu. Ama size bir şey itiraf edeyim mi arkadaşlar? Vallahi istemeyerek vurdum. <laughs> Bilerek vurmadım. <laughs> İstemsizce vurdum arkadaşlar. İstemeyerek en iyi böyle vurduk galiba. Abi ben şu diğer tarafa bir gideyim. Oranın bir kapısını kapatayım. Zaten 13'e 1 alacağız dedik. Şimdi patates olmayalım arkadaşlar. Şuranın bir kapısını kapatalım ilk bir. Sonracıma saniye beklememiz gerekiyor. Evet. Buranın kapısını kapatalım. Ama 3 saniye daha bekleyeceğiz. Kapattık mı burayı? Hemen direkt çıkalım. Bu B'de arkadaşlar. B'de. B, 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 B. Arkadaşlar bu B'de. Bakın. Bu kadar. Abi ben neyim ya? Ben neyim? Ben neyim? Yok kurmayayım ya. Kurayım, çıkar çıkar. <laughs> Tamam bu kadar yeter artık. Aa. Bir de patlıyormuş. Bir de patlıyormuş. Bu kadar. Sıkıntı yok yani. Bir de patlasaydı harbi kendimi camdan aşağı atardım. 4. kattan aşağı falan atardım yani. Son sayı. Bunu da alalım harbi, sonra içmeye gidiyoruz arkadaşlar. Hep beraber. İlk yine her zaman yaptığımız gibi şuradan şu kapıyı kapatalım. Kapattıktan sonra ben buradan gidip arkasından dolanacağım. Çok büyük bir ihtimal yine buraya gelecek. B tutmadı, A gelecek. Vallahi geliyor.
Aslında ben de oynayayım mı?
Ve toprak da geldi elin sonuna. Bak toprak bile oynamak istiyormuş. Toprak bir dakika bir saniye dur abisi. Toprak bile heyecanlandı. O kesin buraya kuruyor. Oğlum bu çocuk nerede? Bu çocuk abi ters köşe yaptı ya. Bu kadar da büyük bir ters köşe olmaz ki ama ya. Çok büyük ters köşe yaptı arkadaşlar. Nerede acaba? Şimdi geldi bunu bul. Ben şöyle şu ananı satayım ama. Abi çok iyi saklanmış.
Dur Toprak, dur dur, Toprak bile heyecanlandı. Bir dakika bir dur. Bir saniye. Abi silah alacak param da yok. Ne oldu bana? Osmanlı Devleti gibi çöktük arkadaşlar. Bak Toprak bile şahlandı. Bir saniye Toprak. Dur aşkım. Bir saniye dur. Oyun bitsin alacağım seni, tamam mı? Bekle, bu son el. Arkadaşlar şu an bir kumar oynuyorum.
Boyunu aslında burada çizsene buraları. Şunların burada çizsene bizim buraları. Bunu. Onları çizsene.
Toprak bile sinirlendi. Konuşmalarını duyuyor musun?
Asa son buraları çizsene.
Bak bak bak, iyi izleyin.
Buraları. Bak solda adam.
Bu kadar, bu kadar. Toprak gel. <laughs> Toprak bile burada. Kapanışı Toprak'la yapacağım.
Ben bunu yapacağım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Çok güzel bir videoydu. En çok zevk aldığım videolardan birisi bu olabilir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve her şeyden önemlisi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten şu an toprağı zapt edemiyorum. Bilgisayarın her bir yerini elliyor. Videoyu kapatmak zorundayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.